Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Chiliz Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yapmaya özen gösteririz. Chiliz'de güncel fiyatımız 0.1210 seviyesinde dostlarım. Günlük bazda alt Bollinger bandı tutuyor şu an için Chiliz'i. Fakat 1119'da da bizim yatay desteğimiz var. Yani bu yatay destek seviyesinin denenme potansiyeli çok yüksek. Öncelikle bunu söyleyeyim sizlere. Bu tutunum da Bitcoin'le aynı hareketleri sağlamakta. Yani Bitcoin birkaç gündür yatay seyirde seyrettiği için Chiliz de Bitcoin'e endeksli bir şekilde hareketlerini devam ettirmekte. Alt Bollinger bandından bir tepki gelme olasılığı var mıdır? Vardır arkadaşlar. Ancak negatifiz. Bitcoin tarafında da olsun, Chiliz Coin tarafında da olsun. Bu tepkinin gelebileceğini ben düşünmüyorum ve şu an için içinde bulunduğumuz geri çekilme içerisinde 1200 seviyesi altında gelebilecek bir kapanış sonrasında doğrudan 1119 seviyesini hedef olarak belirliyorum. Kırılım gelmesi durumunda 800'lü seviyeler bundan 2-3 ay önce nasıl benim hedefim Chiliz'de halen hedefim arkadaşlar. Yani öncelikle bunun bilgisini vermiş olayım sizlere. Yukarı yönlü hareketlerde de 1435 direnç vazifesini gayet iyi bir şekilde görmekte. Öncesinde iğneli bir yükseliş yakaladıktan sonra sert geri çekilme yaşadı ve büyükçe bir iğne bıraktı. Ardından tekrardan bu düşüşlerden önceki mumda yine bir iğne geldi 1435 seviyesine. Yine arkadaşlar kırılım gerçekleşmediği gibi Bitcoin'deki geri çekilmeyle birlikte de aşağı yönlü hareketi gördük biz Chiliz'de ve bu aşağı yönlü hareketinde geleceğini ben tekrardan devam edeceğini daha doğrusu düşünüyorum. Yükseliş için de 1435 kritik direnç kırabildiğimiz takdirde hedefimiz bizim doğrudan 1704 seviyesi olacaktır. Ekstradan Chiliz için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlarım.